Topla, bir yere bırak. Diğerleri de karışmasın, tamam mı? Ayrı bir yere bırak. Bunlar daha açmamış, açın da güzel olur.
Oldu?
Ee, şimdi Allah razı olsun.
Niçin geldiniz?
Yani bugün belki de gelme şeyimiz öldü. Danıştım, fırsat kolladık. Allah razı olsun, gidebilirsiniz dediler. Bugünden geldik. Alışıkız. Her kandil imkan yok. Muhakkak geliyorduk.
Hı hı.
Emekleri geçenlerden Allah razı olsun. Kalanlara Allah uzun ömür versin. Onların acılarını göstertmesin.
Efendim, hı hı. Hı hı. Efendim nasıl geldiniz peki? Kim getirdi?
Yok, arabamız vardı.
Hı hı. Kendi imkanları.
Bunlar yoksa gelip getireceklerdi. Allah razı olsunlar.
Ee, efendim e,
Herkese. Tabii ki. Tabii yarın da Allah kısmet ederse.
hı hı.
Allah razı olsun emekleri geçenlerden. Allah kalanlara hayırlı ömürler nasip etsin. Hayırlı bayramlar nasip etsin.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Bizlere de Allah verdi sabırlığını hamdolsun. Mekanları cennet olsun.
Şehidinizi ziyarete geldiniz herhalde.
Evet. Allah başka acı göstertmesin.
Peki.
Bu plastik ya. Diyorlar ki illa ki yapacaksınız. Biz de mecbur yapacağız yani. Yapmasak bizi çıkartırlar. Başka bir ekip getirir.
Vallahi bugün Arafa diye biz e, şeyden emniyet amirinden e, izin aldık. O şekilde geldik.
Emniyet müdürünü aradınız. Ne dediler efendim size?
E, size dedi serbest dediler, gidebilirsiniz dediler.
Hı hı. Kendileri mi getirmek istedi önce?
Kendileri getiriyordu. Dedim benim aracım var dedim. Ben gidebilirim dedim. Tamam gidin dedi. Bir şey olursa bizi ararsınız dediler.
Hı hı. Peki efendim yarın da herhalde bir serbest söz konusu.
Tabii. Yarın serbest zaten.
Hı hı.
Hayır, askeriyeden arandım her zamanki gibi.
Hı hı.
Ee, bana sordular. Ben de dedim biz toplu taşıtla gidiyoruz ama toplu taşıtta şu an kısıtlamadan dolayı olmadığı için e, sağ olsunlar geldiler, aldılar bizi evimizin önünden, kapımızın önünden getirdiler evladımın yanına.
Hı hı. Hı hı.
Ben zaten normalde de Arife günleri, bayram sabahları hep burada oluyorum.
Hı hı.
Bizim evimiz burası yani evlatlarımızın yanı. Ama sağ olsun askeriye, Allah devletimize zeval vermesin. Yani aradılar beni, dedim böyle böyle. Hemen aradılar beni. Geldiler aldı.
Askeriye getirdi efendim.
Tabii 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 tabii.
Hı hı. E, bugün alın, özel izinle geldiniz herhalde değil mi bu vesileyle sokağa çıkma kısıtlamasından?
Tabii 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 tabii.
Peki efendim.